Öncelikle H D P Grup Başkan Vekiline şunu sormak istiyorum. Siz bütün Kürtler adına, Kürt kardeşlerimiz adına konuşma hakkını nereden alıyorsunuz? Size bu hakkı kim veriyor? Bunu bir kere merak ediyorum. Siz çocukları dağa çıkarmaktan bahsediyorsunuz. Biz çocuklarımız için okul diyoruz, eğitim diyoruz, üniversite diyoruz. Siz yakmak diyorsunuz, yıkmak diyorsunuz. Siz yakıp yıkarsınız, biz yaparız. Yakıp, yakıp yıkanlar, yakıp yıkanlar yapmanın ne demek olduğunu bilemezler. Milleti memnun etmek ne demektir bunu bilmezler. Demokrasi, demokrasi diyorsunuz, eleştirilere sabredemiyorsunuz. Kayyum belediyelerinden bahsediyorsunuz. Şunu söyleyeyim, siz hep ömrünüzü, ömrünüzü umutlanmakla geçirdiniz. Bundan sonra da aynı umutlanmayı geçireceksiniz. Umutlarınızı milletimiz yine boşa çıkaracak. Bu millet, bu millet size yetkiyi verip de terör örgütünü destekleyecek bütçe yaptırmaz. Buna müsaade etmez. Siz, siz, siz hala, hala bunu öğrenemediniz.
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Huawei App Gallery, Apple Store ve Google Play Store'da.
Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.